Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Sinan SALLABAŞ ismim, Otat Gıda'nın pazarlama ve kurumsal iletişim direktörü olarak görev yapıyorum. İlk defa bir ihracat fuarında yer alıyoruz. TURAB, Türk ve Arap iş adamlarını bir araya getirerek böyle bir organizasyonu gerçekleştiriyor. Düşündüğümüzden daha verimli geçiyor, öyle söyleyebilirim. Ne gibi sonuçlarla karşılaşacağız sonra bakıyoruz. Ama burada inovatif ürünlerimizle yer aldık. Sürülebilir peynir ve özellikle Türkiye toplumunda çok önemli bir sorun olan sindirim sistemi problemlerini çözmek adına geliştirdiğimiz Otat içilebilir probiyotik yoğurtla buradayız. Çok ciddi tanıtımlar ve tattırım faaliyetlerinde bulunduk bugün. Tadım yapan herkesin çok mutlu olduğunu gördük biz de. Bu bizi heyecanlandırıyor. Gerçek alıcılarla buluşmayı arzu ediyoruz. Türkiye'de <coughs> çok önemli süt ve süt ürünleri üreticileri var. Biz de Karadeniz bölgesinde bu konuda hatırı sayılır bir pazar payına sahibiz. Özellikle çocukların gelişim çağında ve ileriki yaşlarda çok daha güçlü ve sağlıklı bir bağışıklık sistemine sahip olmalarını sağlamak için de içilebilir probiyotik yoğurt ürünün Ar-Ge'si başlatılmıştı. Bu ürün heyecanını taşıyoruz. Bununla ilgili çok ciddi sosyal sorumluluk projeleri oluşturuyoruz. Anaokullarında bunun faydası üzerine seminerler yapıyoruz. Konusunda uzman doktorlarımızın hepsi bununla ilgili çok önemli konferanslarda hedef kitleyle, çocuklarla özellikle bir araya geliyorlar. Bunun dışında diyetisyenler ve spor okullarında da bu okul ürünün ne kadar faydalı olduğunu anlatmaya gayret ediyoruz. Oldukça heyecan verici bir yolculuk içerisindeyiz. 25. yılını kutladı OTAT. Kurucu iradesinde de çocuklarımıza yedirmediğimiz hiçbir şeyi biz üretmeyeceğiz anlayışı vardı. O anlayışla da gidiyor. Çok güzel bir 25. yıl etkinliği ile biz bu seneyi kutlamış olacağız. Değer sağlayan, fayda sağlayan bir anlayış içerisinde yaptığımız işin ciddiyetini bilerek, sorumluluğunu taşıyarak ilerliyoruz. Umuyoruz bundan sonraki etkinliklerde de burada yer alırız ve başarılı oluruz. Teşekkür ederim.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Ben